Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Öncelikle size bunu <laughs> sorayım. Ne zamandır YouTube videosu çekmediğim için başlarda tabii ki birazcık şey oluyorum. Heyecanlanıyorum
Heyecan kesinlikle yapmayı kabul etmiyorum.
kamera önünde ama olsun. Bugün sizlerle beraber takipçilerimi aradım videosu çekeceğim. Dün bir story paylaştım. Bir soru kutucuğu koydum. Hayatımda ilk defa bu kadar çok şey aldım. Soru kutucuğuna cevap aldım. Çok kişi numarasını atmış. Bugün sizleri arayacağım. İnşallah numaralarınız özele kapalı değildir. Ve inşallah bana kötü kötü <laughs> şeyler söylemezsiniz. Mesela arkadaşlarım da yazmış beni ara abla diyor. Onları arayabiliyor muyum? Aramam ki. Sizi niye arayayım oğlum? Benim halimi hatırımı soruyor musunuz? Ben sizi YouTube videosunda arayacağım he? Şimdi ben böyle kaydıracağım. Kardelen bana arkadan dur desin. Ben de orada durdurayım, onu arayacağım. Çok heyecan. Dur da <laughs> Bu arada şu an ben bunu yaparken, numarayı bulurken siz de bu sırada kanala abone oldunuz, yorum attınız. Yorum sonradan da atabilirsiniz. Bildirimleri açtınız, beğendiniz, <laughs> arkadan işaret. Şu an bir yorum atın, sonra da atın. Tamam mı? Bekliyorum bakın. Benim asabımı sinirimi bozmayın. Çok heyecanlandım. Konuşurken ben çok utanacağım büyük ihtimalle. Birisini buldum. Biraz böyle yaşı büyük gibi duruyor. Çok heyecanlandım. Ne diyeceğinizi çok korkuyorum yani. Bakın küfür ederseniz bana numaranızı yayarım YouTube videosunda, haberiniz olsun. Erkek aradım şu an kesin cumadalar. Birisi D M atmış bana, abla cumadayken arama beni diye.
Efendim, merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sanırım bize iş görüşmesi için şey sağlamışsınız. Biz de o yüzden aradık.
Nasıl bir iş?
Nasıl bir iş? Banka.
Yok öyle bir şey.
Matematiğiniz iyi mi?
Hayır.
Mesela iki artı iki.
Dört.
Yanlış. iki artı iki Albert Einstein'a göre beş. Doğrusu budur bunun.
Tamam.
Yani siz iş görüşmesi için bize ulaşmadınız mı?
Hayır.
Peki beni tanımadın mı? <laughs> Kimim ben?
Tanıdım tanıdım. Aysude.
Evet. Şu an YouTube videosundasın.
Ya, ciddi misin?
Evet, şu an YouTube videosundasın. Ne söylemek istersin?
Beğeni, like, yorum.
Beğeni, like, yorum. Bana ne söylemek istersin?
Evet. Abone. Efendim?
Bana bir şey söylemek ister misin?
Ya bir şey söylemek istiyorum da ayıp olur mu acaba ya?
Ne söyle. Hiç ayıp olmaz. İçinden geleni söyleyebilirsin. Bize bir itirafta bulun.
İtirafta bulunayım.
Bulun.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gözleriniz çok güzel.
Teşekkür ediyorum.
Bir, bir rica...
Lensli olan mı, lenssiz olan mı?
Efendim?
Lensliyken mi, lensizken mi?
Lensiz.
Çok teşekkür ederim.
Bir istekte bulunabilir miyim acaba?
Tabii ki bulunabilirsin.
Sizin profil fotoğraflarınızdan Instagram'da olan bir fotoğrafınızı çeksem de sadece gözlerinizi duvar kağıdı yapsam izin verir misiniz acaba?
Tabii ki veririm. Neden vermeyeyim?
Teşekkürler.
Ne demek?
Şu an canlıdayız değil miyiz?
Şu an canlı yayında değiliz. Şu an YouTube videosundayız.
Ne zaman yayınlanacak?
Ee, bu bayramdan sonra yayınlanacak.
Tamam, izlerim.
Tamam. Evet, söylemek istedikleriniz bu kadar mıydı beyefendi? İş görüşmesi için teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Ee, ekran profil neydi? Ekran fotoğrafını, ekran resmini benim gözlerim yaptıktan sonra S S atmanı bekliyorum.
Nasıl?
Dedin ya ekran resmimi gözleriniz yapabilir miyim diye.
Evet.
Onu yaptıktan sonra S S atmanı bekliyorum bana. D M'imden kontrol edeceğim.
Tamam, mesaj olarak gönderirim
Tamamdır, teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gözlerim çok güzel biliyorum. Zoom yapabiliyor muyum? Şaka yaptım, sakın yapma. Makyajım çok kötü çıkar o zaman. Ne? Yapma sakın. Göz şop yap o zaman. Kurgula. İnsanlar gerçek yüzümü mü görsün, onu mu istiyorsun burada? <laughs> Tamam, şimdi diğer bir numaraya geçiyoruz. Bu arada mesela yazmışsınız ki arkadaşlar, abla aramazsan kendimi <laughs> balkondan atacağım falan. İnşallah atmazsınız. Şu an başka birisini arıyorum. Alo, merhaba.
Merhaba.
Ee, ben Beşiktaş Spa e, masaj salonundan arıyorum. Randevunuz vardı bugün saat. <laughs> Kapattı. Evet, yüzüme kapattı. <laughs> Nasıl yani? Kız açsanıza. O kadar numara atmışsınız, arıyorum arıyorum açmıyorsunuz. Delirttiniz beni.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Merhaba, nasılsın?
Tamam, sen kimsin?
Sence kimim?
Bilmem.
Bir tahmin et.
Kimsin?
Bir tahmin et bakayım. Nereye numaranı atmıştın?
Nereye atmışım?
Nereye attın?
Bilmem nereye atmışım.
Soru kutucuğuna.
Ay tam da senin telefonun özel numaran kapalı değil mi?
Soru kutucuğuna.
Efendim?
Soru kutucuğuna.
Soru kutucuğuna.
Evet.
Nasıl ya?
Telefon senin mi?
Yok, hayır.
E telefonun sahibine versene.
Sahibine veremem. Annem kendisi ama bir şey de bırakmamıştır yani. Sen ne için aramıştın?
Aa, okey. Sen numaranı bırakmışsın Aysude ben.
Kimsin?
Aysude.
Ha.
Kardeşin falan var mı?
Olabilir, evet, kardeşim yapmıştır da ne için yani?
Ha, YouTube videosu çekiyoruz da ben bir soru kutucuğu paylaşmıştım.
Hı hı.
Sizi arayacağım diye, takipçilerimi arıyorum diye bir video çekiyorum. O yüzden o zaman kardeşiniz paylaşmıştır konuşmak için.
Ha. Evet, yo da yanımda değil şu an.
Tamamdır o zaman. Selam söylerseniz, yok hiç önemli değil.
Tamam, teşekkür ederim. Kusura bakmayın. <laughs>
Selam söylerseniz çok sevinirim yani, aradığımı bilsin.
Tamam. Hı hı.
Tamamdır, görüşürüz.
Tabii ki de görüşürüz.
Yani kız beni telefondan, ekranından çıkıp dövecek zannettim.
Alo.
<laughs> Alo.
Efendim?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi. Kimle görüşüyorum?
Ee, köpek eğitim merkezinden arıyorum da galiba evcil hayvanınız varmış.
Ne oldu? Efendim?
Köpek eğitim merkezinden arıyorum da galiba evcil hayvanınız varmış.
Evet var.
Adı ne?
Adı ne? Adı yok.
Nasıl adı yok?
Lan boş yapma, kimsin söyle.
Tamam, ben Aysude.
Aysude. Aa şey mi?
Yine yangınlar, yine ben.
TikTokçu Aysude.
Evet, TikTokçu Aysude.
Aysude, Aysude ablayla konuş. Beni takip eder misin abla?
Takip ederim tabii ki. TikTok hesabın var mı?
Var. Ben takip
Ay sen kim lan? <laughs> Evcil hayvanın var mı gerçekten senin?
Yok.
Niye öyle diyorsun o zaman bana?
Ben biliyorum kandırdım da dedim yazayım bakayım arayacak mı aramayacak mı, aradım.
Ha, ne yapıyorsun?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Şimdi senden bize bir adet itirafta bulunmanı istiyorum.
Ne? Ha ne iftira?
İftira <laughs> değil. İftira değil, itiraf.
Ha itiraf.
Evet, YouTube videosunda bütün e, izleyenler bunu duyacak.
YouTube'a mı çıkıyorsun şimdi?
Evet, YouTube'a çıkacaksın.
Ne itiraf ediyorum?
Et bir şeyler işte. Bu arada adın ne?
Furkan.
Furkan mı Devran mı? <laughs> Tamam Furkan.
Furkan, Furkan.
Evet, bir itiraf bekliyorum. Ya da be, mesela benim hakkımda düşüncelerini de söyleyebilirsin. İçinden ne geliyorsa söyle.
Senin hakkında ne söyleyeyim abla? Başarılısın. Seni takip ediyorum. Çok iyi içerikler çıkarıyorsun abla.
Teşekkür ederim.
Takip ediyorum da seni birkaç senedir.
Teşekkür ederim. Kaç senedir?
Kaç senedir? İki sene belki var. TikTok'tan takip ediyordum.
Vallahi.
Aynen. Şeyle falan Cellat'la görüyordum işte. Cellat'la konuştuğum zaman işte seni takip etmeye başladım.
İyi.
Öyle.
Hala da ediyorsun.
Aynen öyle ediyorum.
Tamam.
Beni takip et bayağı da sana söyleyeyim Instagram'da.
Tamam, bana D M'den kul- TikTok kullanıcı adını yaz. Instagram'dan edemiyorum çünkü.
Abla. Ben sana söyleyeyim yaz kağıda. Instagram'ı şey yapıyor. Ben TikTok kullanmıyorum.
Hayatım ama Instagram'dan takip edemiyorum. O yüzden TikTok kullanıcı adını versen daha iyi olur.
Tamam vereyim. Ee, Furkan Karel S.
Ne diyor arkadan?
Ya geri zekalı. O...
Hangi kimin şarkısını? Icardi'nin şarkısını. Sen sen Galatasaraylısın. Sen hayır sen söyle, ben sana eşlik edeceğim.
Abla sen ismini söyle, ismini. İsmini söyle bana, ismini.
Aysude.
Abla sen Cellat'ı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Selam söyle Cellat abi.
Aleykümselam. Tamam, ben kapatıyorum. Öpüyorum sizi.
Tamam ben görüşürüz abla, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Ay, insanlar şey attıkları numarayı unutuyorlar. Şimdi bir erkek takipçimiz daha arıyorum arkadaşlar. İsmi tam yazmıyor, o yüzden okuyamıyorum. Çok değişik kullanıcı adlarınız var bu arada. Alo.
Merhaba, buyurun.
Merhaba.
Buyurun, kimsiniz?
Ben Aysude.
Aysude, yani tanımıyorum. Bu eşimin numarası da aramışsınız.
Nasıl? Eşinizin numarası.
Evet, eşimin numarası.
Yani şey, ben bir dün YouTube videosundayım da şu an bir soru kutucuğu paylaşmıştım. Oraya numarasını bırakmış.
Tamam. Benim eşim yapmaz öyle bir şey.
Ama yapmış.
Saniye bir saniye. Erkan, biri arıyor. Numaranı bırakmışsın bir yere.
Hayır.
Nasıl hayır? Arıyor işte, kadın söylüyor. Numaranı bırakmışsın bir anket e, için herhalde.
Hayır ya, ben niye bir yere numaramı atayım?
Ama bırakmışsın, arıyor dedim sana.
Bir de kadın, kadın diyorsun bir de.
Evet. Allah Allah. Hanımefendi soruyorum, yok yapmadım diyor.
E tamam da ben sizin eşinizin numarasını nereden bulabilirim ki başka?
Anlamadım, pardon.
Ben sizin eşinizin numarasını başka nerede bulabilirim ki?
Bilmiyorum nereden aldınız ama yani öyle birini de tanımıyorum.
E, eşiniz yolladı bana.
Ya yapmaz diyorum eşim öyle bir şey. Söylüyorum işte ona da hayır diyor. At, atmadım öyle, numaramı koymadım bir yere diyor.
E tamam ama ben nereden bulacağım ki numarayı başka?
Ay bilmiyorum, aramayın eşimi ya.
E, tamam, kusura bakmayın, özür dilerim.
Tamam, Allah Allah, aramayın bir daha.
Tamam. <laughs> Niye ben suçlu oldum burada? Hayır dedi, duydum. Geldi mi oraya sesi? Arkadan. Hayır ben bir öyle bir şey yapmadım diyor bir de. Yapmışsın. <laughs> Ben senin numaranı nereden bulabilirim? Neyse, çok heyecan. Özür dilerim yani böyle bir durumla karşılaşacağımı hiç düşünmüyordum. Yani benlik bir, benlik bir durum yok ama. Sevgilin, eşin seni aldatmıyor. Belki de yapıyordur. Yani ama ben taraf <laughs> ben tarafından öyle bir şey yok. Hani bilmiyorum. Bir arkadaşınız numarasını atmış olabilir belki eğlence çıksın falan diye. Ama hiç eğlenceli olduğunu düşünmüyorum şu anda. Şoka uğradım ben. Bana öyle bir şey olsa bu kadar sert tepki verir mıydım bilmiyorum. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de.
Evet.
Ee, Beşiktaş'ta bir kuaförüz de biz tırnak randevusu istemişsiniz sanırım ama.
Yok ya, başka? Sadece pedikür mü manikür de var mı?
Manikür pedikür ikisi bir.
Aa, nereden bildiniz ya?
Evet, modelleri falan da atmış.
Saat kaçtaydı? Beşteydi değil mi?
Saat beşte.
Aa, hemen konum atarsanız hemen geliyorum.
<laughs> Gelecek misiniz? Konumu zaten bilmiyor musunuz siz?
Tabii biliyorum, en son atmıştınız, tekrar bakmam lazım tabii. Ee, video bitti mi ya? <laughs> Canım sıkıldı. Ne yapıyorsun?
<laughs> Abi insanları kandırıyordum ya. Niye inanmadın?
Tamam o zaman kurgu yapalım, gel kurgu yapalım. Sen bana bir şey metin söyle, hemen okuyayım.
<laughs> Hayır ya. <laughs> Ta- Merhaba.
Tamam o zaman en baştan. Ee, ben mermerciyim. <laughs>
Sen niye mermerci oluyorsun?
Ne bileyim, aklıma bir anda o geldi.
Tam tırnaklarını pembe renk yaptıracaksın galiba.
Pembe bana iyi gitmiyor ya, mor olsa daha iyi.
Mor. Be- benim en sevdiğim renk olduğu için mor. Ha tamam o zaman.
Evet tabii ki de.
<laughs> Evet, buradan YouTube kanalına, YouTube izleyicilerimize bir şeyler söylemek ister misin?
Klasik her zaman gibi arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmiyorsunuz bak, videoları da beğenin.
Evet.
Beğenin. <laughs> Beğenin.
Beğenin. Senin bir şive kaydı.
Tabii Konyalı olduğum için.
Evet. Bu kadar mı?
Zaten canlı yayınlara da gelmiyorsunuz. Onlara da gelin bak, kimse yok artık, ben görüyorum orada.
<laughs> Peki bize bir itirafta bulun. Bir itirafta bulunmak zorundasın.
Değilim.
Bu zorundasın, yoksa senin numaranı dağıtırız.
Her numaramı da <laughs> olmaz. Ama konumu söyleyeyim. İstanbul Başakşehir.
Ay, Başakşehir'de biz seni nereden bulalım?
E, Kayaşehir.
Tamam sen dur, açık adres falan verme de bize bir itirafta bulun.
Ya bulunamam ya, yok.
on saniyen var.
Aklıma gel.
dokuz, sekiz, yedi, altı.
Aklıma gelmiyor. Aklıma gelmiyor.
İtirafta bulunmazsan buradan bir insan ölecek. beş, dört,
Kim ölecek ona bağlı.
üç.
Evdeyse izin veriyorum. Öyle bir sıkıntı yok.
Ay Feride, Feride'yi öldüremem. iki. Yok mu?
Aklıma gelmiyor. Aklıma gelmiyor.
İyi tamam. Tamam, trip atıyorum.
Aa, senin tribinle de uğraşılmaz ki.
<laughs> Oo terbiyesiz ya. İyi, ayıp ediyor.
Değil mi? O değil, ben de senin evinin konumunu biliyorum.
Benim evimin konumunu nereden biliyorsun?
İşte yayınlara geliyoruz, görüyoruz. Küçük küçük ipuçları.
<laughs> Tamam da yayında evimin mutfağının içini görüyorsun. Nereden anladın?
Yok görmüyorum ama küçük küçük. Geçen en son bir yer söylemiştin. Aa dedim burası evet. Yakındaki binaları gördüm, story'de gördüm falan derken evinde buldum yani.
E kaçıncı kat onu bilmiyorsun.
Kapı numaram falan vardı. Sipariş bir yere sipariş verirken söylemiştin.
Oha, ben de yayında bütün adresi zaten söylemişim. İyi tamam.
Bir de numaranı verseydin ne güzel. Oraya geldiğinde arardım işte bak.
Maalesef gizli.
Olmadı. Olmadı.
Olmadı. O zaman ben gidiyorum, kapatıyorum.
Görüşürüz. Öpüyorum.
Teşekkür ederim telefonumu <laughs> e, açtığınız için. Özellikle kapalı olsaydı açamazdım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Kimsiniz?
Sence kimim?
Ee, Aysude abla olabilirsin.
<laughs> Evet, benim.
Aa, e, gerçekten ya numaramı bıraktım arayacağımı gerçekten düşünmüyordum.
Efendim?
Numarayı bıraktım gerçekten arayacağımı düşünmüyordum.
Vallahi yazmışsın abla lütfen ara, seni çok seviyoruz yazmışsın. Ben de dedim ki aramam lazım dedim ve aradım seni.
Ya çok teşekkür ederim.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim.
İsmin ne bu arada?
Gülçin.
Kaç yaşındasın?
on dört.
Utandım şu an, konuşamıyorum. <laughs> Neler yapıyorsun hayatında?
Yani resimle ilgili
Daha çok.
Resimle.
Yani daha çok oraya yöneliyorum.
Güzel. Peki e, YouTube videosunda bize söylemek istediğin bir şeyler var mı izleyicilere, bana ya da herhangi birine buradan sesini duyurmak <laughs> istediğin?
Yani e, çok seviyoruz. Yani iyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz. Biz de sizi çok seviyoruz.
Ben de size.
Öpüyorum o zaman seni kocaman.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine dikkat et.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Böyle normal küçük kızlar olunca ya da erkek fark etmez ama genellikle kız. Çok utanıyorum ben konuşurken. Mesela biri yolda çevirip yanıma geldiği zaman falan da çok utanıyorum. Siz utanınca ben daha çok utanıyorum. Konuşamıyorum o yüzden. Mesela az önce ne güzel konuşuyordum. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi sen?
Sağ ol.
Rica ederim.
Niye aradığımı sormayacak mısın?
Yok ya, alışkanlık oldu artık.
Ne, özel numaralardan her gün arama mı alıyorsun?
Aradım.
Tanıdın mı beni?
Yok.
<laughs> Nasıl yok? Ne demek yok?
Nasıl tanıyayım seni ya?
Ne?
Nasıl tanıyayım oğlum seni?
Ben seni çok özledim.
Dalga geçecek başka birisini bulamadım.
Nasıl hatırlamıyorsun beni? İki sene önce sevgili olmuştuk seninle.
Ben daha dün ne yedim hatırlamıyorum.
Beni hatırlamıyor musun? O kadar şey yaşadık beraber. Sana geri dönmek istiyorum. Özledim diyorum ya.
Ya dümen atma ya.
Ne demedi be?
Koyayım, numarayı sallamışsındır öyle çıkmış.
Hayır, sen bir yere numaranı hiç bırakmadın mı?
Ne?
Numaranı hiç bir yere yazmadın mı?
Nereye yazdım?
Bir soru kutucuğuna mesela.
Yo.
Yazmışsın.
Ne alakası var?
Ben nereden bulacağım senin numaranı başka?
Aa, oo, tamam, tamam hatırladım.
Ha, dünya, evet gerçekten dün yediğin şeyi hatırlamıyorsun galiba. <laughs>
Hiç zannetmiyordum böyle olacağını.
E niye?
Çünkü imkansız bir şey.
Neden?
O kadar insan içinde benim olmam.
Bu hayatta imkansız diye bir şey yok demek ki. Şu an artık bunu kafana sok.
Düşündüm bunu.
Evet tamam. Bu kadar. <laughs> Evet, bize bir itirafta bulun ve sonra da videoyu kapatacağım zaten. Ama güzel bir itiraf olsun lütfen. Kimse itirafta bulunmadı bana.
Nasıl bir itiraf yapalım insan?
Bilmem, böyle bir YouTube videosunu izleyenler diyorsun ki oha, bize sıçma hikayeni anlat.
<laughs> Konuşanlar da mıydı acaba?
Anlat hadi, bir şey anlat.
Şimdi böyle söyleyince olmadı.
Sen hiçbirini aldattın mı?
Hayır.
Yalan söyleme.
Eşitlik yalan, sıçma hikaye.
Ha?
Erkek yalan işte.
<laughs> Tamam ya, söylemiyor musun? Bir itirafta bulunmayacak mısın bize?
Yok.
İyi tamam. Teşekkür ederim telefonumu açtığın için.
Rica ederim.
Görüşürüz. Kendine dikkat et.
Sen de.
Bitti arkadaşlar. Ee, birinin karısı <laughs> bir evliliği bozduk yanlış. Ben bozmadım bu arada. Kim o hangi arkadaşı yaptıysa o bipliği o bozdu yani. İnşallah kavga falan etmiyorlardır şu an. İyice gir. Gir iyice, benim bütün makyajım bu. <laughs> Evet, gönül isterdi ki arkadaşlar dediğim gibi hepinizi aramak ama maalesef o kadar e, uzun bir sürem yok. Ve zaten çoğunuz açmıyorsunuz, gizliye falan kapatmışsınız numaralarınızı. Ama sizinle tanışıp konuştuğum için çok mutluyum. Allah'tan çok küfür yemedim, bir şey yemedim yani. Bu kadar. Tekrardan kanala abone olup böyle videoların e, gelmesini istiyorsanız videoları beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorumlara ne tür içerikler istediğinizi ve hangi, en çok hangi konuşmayı beğendiğinizi de yazarsanız çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.